Ne var? Ben en son neydi? Spooky'deki seviye dokuzdaki güneşi yaptım.
Keyif aldım bu görüntülerden. Yani izlerken şöyle buldum kendimi.
Şuradan bir çizgi, şundan şeyler.
Şimdi yukarıda da öyleydim izlerken. Burada da böyle izlerken devamlı gülüyorum.
Bu arada yeni kalemlerim de bunlar.
Niye? Çünkü güzel ya.
Şunlardan bahsetmiyorum bu arada.
Ama bence Survivor bu. Bu olmazsa yani tadı tuzu olmuyor Survivor'ın.
Şunlar işte bir şey kalemler, bir dakika.
Yani insanların birbirleriyle işte koskoca pehlivan, pehlivan ne ya?
Tek elimle çıkaramıyorum. Lan şuraya düşüre dur. Lan gel, gel buraya.
Bağırım ne?
Heh.
Yani koskoca pehlivanın bir anda röverotamaya dönüşüp böyle arkadaşlarıyla öyle şarkılar söylemesi gerçekten çok güzel.
Bu da benim yeni kalemim. Gerçi kendisi mürekkep.
Ben bunu istiyorum. Bak İsmail bile bunu yapabiliyor. İşin içine girince o rakiple uğraşma kısmında, dalga geçme kısmında o da var.
Bak, bakın arkadaşlar. Onu bu güneşi yaptım.
Yusuf Yıldız zaten enteresan bir arkadaşımız. Ben onun katıldığı sezonda da böyle sevinçlerini, hareketlerini.
Yani Spooky'deki yaptığım güneşi bu kalemi kullan.
İsmail de aslında haklı mı haklı ama Yusuf onu görmemiş.
Bir dakika. Şu kalemi kullanarak bu siyah kalem.
Çünkü tebrik etmeye gelmiş. Onu yazmış kafaya. En son final sayısını aldıktan sonra İsmail onu orada yapıyor.
O kalem benim.
İki gündür de çok iyi gidiyor İsmail. Ayrıca tebrik ediyorum.
Bir şeyler daha yapacağım size.
Buradaki görüntülerin hepsi o kadar şahane ki benim için.
Ekranı kapatmıyorum.
O kadar güzel ki. Ben böyle atışmaları keşke hep izlesem diyorum.
Şuraya.
Fazla da yorumlanacak bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Bir dakika.
Buyurun Hanzade.
Abi ben şuraya bir gözeyim.
Tebrik ederek başlayayım. Ee, kesinlikle o kendi elini ısındırarak, bakın bugünkü oyunda Kaan'ı seçti, sonra Volkan'ı seçti.
Dur. Diğerleri tutsun bunu. Kamera kapanacak çünkü. Tut.
Hepsini yendi de
Heh.
Şuna bak, şu göbeğini açmadan yapamıyor.
Yusuf'la bir mücadelesi oldu.
Ne, neyse.
Dün demişti, ben geliyorum, böyle devam etmeyecek.
Kim bu? Ha.
Ee, bence
Hanzade.
Bir şey yapacağım.
oyun seçmelerinde, e, yarışmacı seçmelerinde de böyle.
Şöyle noktalar yapayım.
Dünden beri bunu gözlemliyorum.
Yeter.
Dolayısıyla kendisi için yapması gerekeni yapıyor. Hak ettiği ve olması gerektiği, bizim onu görmek istediğimiz yerlere adım adım geliyor. üçte üç yaptı, son sayıyı da aldı. Helal olsun, eline sağlık diyorum. Ama aynı şekilde kendinin e, yenildiği durumlardan da tabii ki de yara almış bir İsmail izliyoruz bugün.
Abi ağzını yapayım mı? Gerçi ağzını yaparsam olmaz.
Yusuf'u tebrik etmeye gitmiş. Evet, Yusuf'un onu görmemesi üzücü veya işte talihsiz diyelim.
Şöyle.
Ve İsmail ona bozulmuş olabilirdi. Ama ben orada daha çok Yusuf'un İsmail'i yendiği için İsmail'in bunu aklında tuttuğunu düşünüyorum.
Zaten şurada bir şey, bir tane daha çizgi çekecektim, unutmuşum.
Yani İsmail sıradan bir yarışmacıyı yenmedi bugün.
Sizinle yapacağım.
İsmail onu yenen bir yarışmacıyı yendiği için bu kadar neşeli, bu kadar dans figürünü ve e, kim Yusuf'un yaptığı sevinci yaparak, yani şimdi İsmail sıradan bir yarışmacıyı
Hop, tamam, şuradan iki çizgi, bir dakika. Bu arada diğer yapıları da bakabilirsiniz.
Hatem o sevinci değil. O sevinci nasıl Hatem o sevinci olsun?
yense, evet, Hatem o sevincini İsmail sıradan bir yarışmacı yendiğinde yapmazdı.
Yani
Bence Yusuf'a yenilmek de onu yaralamış.
e,
Yaralamalı zaten ki daha iyi performans vermeye çalışabilsin.
şöyle ben de bir tane yapıyorum.
Dolayısıyla Yusuf'a bence oradan bir elektriği olduğu için bugün böyle bir reaksiyon verdi. Hakkıyla. Yusuf da bu arada bakın ilk başta bence güzel göğsünde yumuşattı. Böyle gülümseyerek ben içine gitti.
Oldu mu? Bir dakika.
Yani burada Yusuf böyle ekstra İsmail'e kızdı diyemem.
Oldu mu arkadaşlar?
Ama şöyle İsmail şöyle bir cümle söylüyor.
Diğerinden bu kadarcık.
Şimdi üçünüzden biri bana bu cümleyi açıklayacak, gerçekten anlamadığım için.
Şöyle diğeri gibi yapalım.
Sevildiğini bil yoksa haddini bildirirler.
<laughs> Neyse dur, ben şey yapacağım.
Sevildiğini bil. Yani orayı asla anlamadım. Hiçbir yere çekemiyorum. Ee, orada Yusuf da Ne diyorsun sen diyor. Bilmiyorum, anlamadım.
Bir dakika.
Çok kötü bir insan. Yani orada bir gereksiz tansiyon şişmeye başlıyor.
Hop. Yeni kağıt aldım.
Sevildiğini bil, yoksa haddini bilmeme gel.
Bakın burada zaten bir sürü kağıt var.
İşte haddini bileceğim, sevildiğini bil. Üst üste birkaç kez tekrarlanıyor ve asla
Abi. Bir tane videoya ara vereceğim, üzgünüm. Arkadaşlar Sprunki'deki bir karakteri yaptım.
Yusuf'tan saptığı için İsmail'i hareketi her ne kadar sevimsiz de olsa İsmail'e çok fazla eleştiri Fakat ben İsmail Yusuf'a yakışıyor.
Bu karakterin adı ne? Altıncı seviye. Bilenler vardı. Ağzı açık.
İsmail'e ben yakıştıramıyorum.
Vücudu şey, kulakları var.
Kendi tercihi. Ve de bu tavırlarına devam ederse bence görmek istemiyor kimse.
Şimdi hadi bakalım sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, bunu bilenler var mı? Evet, şimdi onun arkadaşını yapıyorum. Hadi iyi. Evet arkadaşlar, Sprunki kaçıncı aşama? Altını, yedi, sekiz, dokuzu, yüz ne?